Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Göbeklitepe'deki gizemli monolit. Monolit Göbeklitepe'nin yaklaşık 2 kilometre doğusunda bulunuyor. Bir pamuk çiftçisi o monoliti görünce Cuma günü hemen askeriyeye haber vermiş. Peki ya bu monolitin sırrı nedir? Monolit yaklaşık 3 metre yüksekliğinde, 1 metre genişliğinde. Tıpatıp Romanya ve Amerika'daki monolitler gibi. Bu monolitin üzerindeki yazılar ürpertici. Eski Türkçe Göktürkçe yazılan bu yazılar şu anlama geliyor arkadaşlar. Ayı görmek istiyorsan gökyüzüne bak. Bu yazıyı kimin yazdığı ve bu monoliti kimin koyduğu bilinmemekte. Peki bu gizemli monoliti neden koydular? Amerika ve Romanya'da görülen bu monolitlerin bir film yapımı için konulduğu ortaya çıkmıştı. Belki de Göbeklitepe'deki monolit de o yüzden konmuştur. Reklam için yani. Şu sıralar Netflix'in Göbeklitepe ile ilgili bir dizisi bulunmakta. Atiye. Yani Netflix'in reklam yapmış olması yüksek ihtimal. Google Earth'tan bu monolitin daha önceki yıllarda var olup olmadığına bakıldığında monolitin 2006, 2015 ve 2021 fotoğraflarında orada bir şey görünmemekte. Yani bu monolit Cuma günü konulmuş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.